EYT'liler emekli maaşı için aylarca bekleyecek. Hele Ankara ve İstanbul'daki EYT'liler yandı. Emeklilikte yaşa takılanlar düzenlemesi resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girdi. Milyonlarca kişi SGK merkezlerine ve E-Devlet'e koştu. E-Devlet kilitlenirken SGK binalarının önündeki kuyrukların ucu bucağı görünmüyor. Nisan ayında ilk maaşlarını almayı bekleyen EYT'lilere kötü haber geldi. Nisan ayı maaşlarını alabilmek için aylarca beklemeleri gerekecek. Hele Ankara ve İstanbul'daki EYT'lilerin durumu çok daha vahim. Maaş için aylarca bekleyebilirler. Ancak personel yetersizliği nedeniyle Nisan'da emekli aylığı bağlanıp ödeme yapılacak EYT'li sayısının 100 bin civarında kalacağı, geri kalan yüz binlerce EYT'linin maaşa kavuşmak için aylarca bekleyeceği bildirildi. Geriye dönük toplu maaş ödenecek. Dosyası aylar sonra onaylanan EYT'lilere geriye dönük toplu ödeme yapılacak. SGK kaynakları kurumun her yıl ortalama 400 ila 450 bin kişiyi emekli ettiğini, bunun da ayda ortalama 33 bin ila 37 bin emekliye karşılık geldiğini söylediler. Gece gündüz fazla mesai yaparak ayda belki 100 bin EYT'linin emeklilik işleminin tamamlanabileceğini belirten SGK yetkilileri, ilk etapta başvurması beklenen 1 milyonu aşkın EYT'linin dosya incelemesinin yıl sonuna, hatta gelecek yılın başına kadar sürebileceğini ifade etti. SGK yetkilileri süreci şöyle anlattı. İlk etapta emekliliğe hak kazanacak 2 milyon 250 bin kişiden en az 1 milyonunun emeklilik dilekçesi vereceğini tahmin ediyoruz. Diyelim ki Mart'ta 1 milyon kişi başvurdu. Mevcut personelle bunlardan belki 100 bininin dosyası Nisan'da tamamlanıp aylık bağlama işlemi sonuçlandırılabilir. Geri kalan 900 binden fazla EYT'linin dosyası sonraki aylara kalır. 100 binde Mayıs'ta bağlanırsa Haziran'a 800 bin kişi devreder. İşlem ne zaman tamamlanırsa geriye dönük aylık toplu ödenir. Örneğin Ekim'de dosyası tamamlanan EYT'linin hesabına Nisan'dan başlayarak 7 aylık birikmiş aylığı yatar. İstanbul, Ankara ve İzmir gibi büyük kentlerde çalışan EYT'liler emekli aylığına kavuşmak için küçük illerde çalışanlara göre çok daha uzun süre beklemek zorunda kalacak. Çünkü emeklilik başvurusu en son kayıtlı bulunan SGK İl Müdürlüğü'ne yapılıyor. Nüfusu kalabalık illerdeki yığılma nedeniyle bekleme süresi uzayacak. Ramazan'da çalışma performansının düşmesi, önümüzdeki iki bayram izniyle yaz tatilinin de işleri yavaşlatacak olması nedeniyle EYT'lilerin bekleme süresinin daha da uzayacağı düşünülüyor.